Evet Sayın Bakanım, müsaadenizle.
Sığdınız mı?
1, 2, 3.
Peron tünelleri ekskavatörle klasik el eklemle yaptık. Bu da erişim şaftıydı. En son burayı da kapatacağız.
Evet. Bizim şeyde inşaatı yaparken düşey bir şaft açarak buranın ikmalini sağladık. Buraya yerleştik. Şimdi bitti, o bura tamamen kapatılacak.
İzleyenler geldiler, buraya vardılar. Burası geniş bir tünel olarak açılmıştı.
Ondan sonra buradan öyle mi?
Kayarak devam ettiler yollarına. Tabii.
Ha, öyle mi aldık? Söküp çıkarmadık.
Burası yaklaşık çıkarmadık çünkü işi vardı Halkalı'ya kadar.
Buradaki şu panel prefabrik yapmak. Eksi 34'teyiz. Burası dünyanın, Türkiye'nin en uzun bir kere tünelli metrosu, havaya çıkmadan, öyle mi?
Doğru. Delme tünel, delme tünel tekniğiyle.
Delme tünel olarak kaç? 67 mi?
69.
69 kilometre delme tünel şeklinde yapılan en büyük, en uzun metrosu. Dünyada da uzunlardan bir tanesi. Hemen solumuzda görüyoruz işte 120 kilometre saat hızla gidebilecek olan ve aynı zamanda sürücüsüz olarak da tam sistemi oturttuğumuzda seyahat edebileceğimiz bir metro sistemi. Tam biz bu metro ile beraber ne yapıyoruz? Gayrettepe'den başlayıp Halkalı'ya kadar ringi tamamen tamamlamış oluyoruz. Gerçekten kıymetli. Önümüzdeki senenin bu zamanlarına, sene sonuna kadar inşallah açmış olacağız. İstanbul'umuza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Ne yaptınız abi yukarıdan indiniz aşağı doğru. Buraya geldiniz. Sonra sağ açıldık.
Ondan sonra kazı yaptıkça da kazıkların kazı yaptıkça da kazık.